Şeyhin su içtiği bardaktan su içmek, onun dokunduğu yere dokunmak gibi bazı uygulamalar görüyoruz. Bunların dini dayanağı var mıdır? Bunlar biraz abartılı şeyler değil mi?
Evet, abartılıdır. Efendim, Peygamber Efendimiz bazen tıraş olurdu, saçlarını, sakallarını kısalttırırdı berberine. Sahabe-i kiram da Peygamber Efendimiz'e olan sevgilerinden dolayı onun saçlarından, sakallarından birer tutam, birer ikişer almak için beklerlerdi. Peygamber Efendimiz de sahabesinin bu sevgisini, muhabbetini gördüğü için e, bunları ashabıma paylaştırın demiş. Ve bugün sakalı şerif diye işte bazı yerlerde, camilerde biliyorsunuz bulunuyor. Bunlar bir muhabbettir. Ama hiçbir sahabi o sakalları kutsallaştırmadı. Sadece bir hatıra diye taşıdı yanında. Şeyh efendilerin de insan sevdiği bir zatı, bir hoca efendiyi, bir şeyh efendinin ona verdiği bir takkesini, bir tesbihini, bir emanetini, bir kitabını hatıra diye rafında muhafaza eder. Yani bana e, bu zat bu kitabı hediye etmişti diye. Bu bir muhabbettir, duygu, psikolojik bir şeydir, güzel bir şeydir de. Ama kullandığı bardaktan e, su içmek, kullandığı kaşığı yemek, bunlar hijyenik olarak sıhhat açısından bir kısım problemler ihtiva ediyor. E, Şeyh Efendi de bir insandır. E, hasta olabilir, grip olabilir, korona olabilir. Dolayısıyla onun içtiği bardağın işte yarım bardağın içmek, onun kullandığı kaşığı çatalı kullanmak e, sağlık açısından e, doğru değildir. E, bunlar abartıya gidiyor. Yani iş sevgi boyutunu fazla abartmamak ve hijyenik ilkeleri e, yıkmamak şartıyla bir sınırda tutmak lazım. Yoksa e, muhabbeti taşırmak denir buna. Muhabbeti taşırdığı zaman bir kısım e, sağlıksız, hijyenik olmayan e, durumlar ortaya çıkabilir.